Nedenini bile sormuyorsun değil mi? Bu çiçekler kadar değersizim senin için.
Onur, o kadar gereksiz kıskançlıklara giriyorsun ki kafanda kurduğun şeye sen bile inanıyorsun. Bitmesini istiyorsan biter.
İlk defa bir konuda haklı çıktığım için üzülüyorum. Keşke, keşke haklı çıkmasaydım. Şüphelerimde doğru çıkmasaydım Leyla.
Onur, saçmalıyorsun yine.
Ben anlayacağımı anladım. Hem de kısa sürede. Bu çiçekler de senin tabirinle ayrılık çiçekleri değil, seninle barışmak için aldığım çiçeklerdi. Ama sen bunların hiçbirine layık değilsin. Nişan mişan yok. Artık Onur diye biri yok hayatında. Beni unut, anladın mı? Bitti.